Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Floating Dragon'dayız ve on bin liralık bir kasamız var. yüz liralık yüz tanecik spin atacağız ama bu sadece bir başlangıç. Çünkü en hızlısından bir tane free spin'e gireceğiz. Mi acaba? Tam şuraya. Parmakla gösteriyorum anasını satayım bilgisayarı. Siz de görüyorsunuz ya o parmağı. Keşke öyle <laughs> şu parmaklarıma keşke kamera takabilsem de. Bazı arkadaşlara aranızdan yanlış anlamayın, herkes üstüne alınmasın. Bazılarına da şöyle gösteresim geliyor çünkü şu parmakları böyle bak. Böyle iki tane ortadan çıkan baş parmağı göstermek istiyorum. Bazıları çok sinirim bozuyor. Neyse, nereden geldim lan ben buraya? Bu, bu ne alaka şimdi? Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Floating Dragon'da. on bin liralık kasamızı on beş üzerine çıkartmaya çalışacağız. Bugün gayet keyifliyiz. Neşemiz yerinde, keyfimiz yerinde. Bu oyun bugün bizim keyfimizi, neşemizi bozamaz kesinlikle. Şimdi hemen ufaktan en hızlısından açıklamalara geçmek istiyorum. Çünkü daha sonrasından bunlarla zaman kaybetmek istemiyorum. Siz de başınızı şişirmek istemiyorum. Kanala abone olup videoyu like atıyorsunuz. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda, onlara bakıyorsunuz. Yorumları da sabitlenmiş en üstte bulabilirsiniz. Oradan güvenli giriş yapıp oyununuzu oynuyorsunuz. Telegram adresim yine aynı yerde arkadaşlar. Biraz aşağı indirin o yorumları. Orada en altta sabitlediğim yorumun en altında Telegram'ımı göreceksiniz. O linke tıklayıp Telegram adresime gelin. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazıyorsunuz. Ee, ve son olarak dediğim gibi Telegram'a geliyorsunuz ya, YouTube yorumlarını atıp Telegram'a geldiğiniz zaman ne oluyor? Otomatik olarak, bak otomatik olarak herhangi bir yere üyelik aç, şunu yap, bunu yap şartı, zor, zartı, zurt yok. Telegram'a geldiğiniz takdirde YouTube'a yorum attıysanız çekilişe otomatik olarak katılmış sayılıyorsunuz. Bu bir çekiliş değil, daha doğrusu yanlış söylüyorum. Bu bir ödüllendirme. Ne derler? Ben kazanayım sen kazan hacı kardeş. Bu kadar basit. Siz ne kadar çok beni desteklerseniz ben o kadar daha fazla sizlere şey yapabilirim, e, ödül dağıtabilirim. Ve ayrıyeten bu site bakiyesidir, zarttır, zurttur, free spin'dir değil, dümdüz bakiye olarak gönderiyorum arkadaşlar hesaplarınıza. Yani e, göndereceğiniz kripto cüzdan adresine direkt olarak parayı yatırıyorum. Bu kadar basit. Ekstra hiçbir şey istemiyorum sizlerden. Yapmanız gereken şey desteklerinizi eski, eksik etmeyin. Eski desteklerinizi eskik etmeyin ha. Eee, eksik olmayın, sağ olun, var olun arkadaşlar. Yorumlara ve Telegram'a abone olun rica ediyorum sizlerden. Çok sağ olun. Adamsınız adam. Şimdi ilk yüz spinimizi neredeyse bitirdik. Ve bir free spin bile yok. Güzel bir ödeme dahi yok. Ne olacak bizim sonumuz? Sormazlar mı lan adama? Bari şuraya üç tane altın at. üç tane altın attığın zaman muazzam olur bu. üç tane altın bekliyorum senden. Oh. Onun yerine altın olacak işte onlar. Bu oyunun en sevdiğim özelliği arkadaşlar üç altın atabiliyor olması. Geri kalan zaten Big Bass Bonanza ile aynı. Birebir. Biliyorsunuz ya, bu oyunu zaten ilk defa gelmedik ki arkadaş. Haftada en az iki defa, üç defa. Aa, ilk yüz spin atmışız. üç bin liralık çok kötü bir ödeme almışız. Olsun, canımız sağ olsun diyoruz. Haydi artık bir free spin. Free spin olmasa bile ödeme lan. Yani yalvaralım mı ödeme diye sana?
Allah Allah, bir şey gördüm sanki. Allah Allah. Kafayı mı yiyorum acaba? Neyse. Sanki böyle köşeden bir şey geçmiş gibi hissettim de Allah korusun fare mare olmasın. Anam kafayı yerim. Nereden ne çıkacağı belli olmaz <laughs> arkadaşlar. Götümüzü yer o fareler. Neyse. Oğlum free spin'e dahi giremeden oyun videoyu bit ah derken bu tamam, bu bizi geri döndürecek hamle oldu. Şimdi ne kadar geldiğine bakıyoruz. bin sekiz yüz iki bin lira gelmiş. Minimum bir kere daha toplayacak. dört bin lirayı aldık, cepledik demektir. Ama bizim buradan ihtiyacımız olan şey nedir? Tabii ki diamond. Bir tane elmas atıyorsun buraya. Böyle bitmişliği var ama bitmez. Bitmez, bitmez. iki bin dört yüz güzel. Hadi bir tane daha. Nice. üç bin de böyle tertemiz oğlum. Bravo lan. Bu oyun garanti kazanç. Bak bonus oyunu minimum garanti kazanç veriyor. Her türlü garantisini veriyor. Bir tane daha gelebilir. Maksimum iki kere geldiğini gördüm bugüne kadar. Üçüncüsünü de görsek çok iyi olurdu. Olsun, başladığımız noktaya neredeyse geri döndük. Çok güzel. Bu bizi yemin ediyorum hayatta tuttu. Hayat öpücüğü oldu bu bize. Çok güzel. Zaten bir de free spin'e girersek geri döndüğümüz ve kazandığımızın resmidir. Yemedi. Nasıl olur biliyor musunuz? yedi binin altına düşmeden bir free spin'e girersek vurduk çıktık. Ben size söylüyorum. Şöyle yapacağım. yüz turboya başlıyoruz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Floating Dragon. Senin de içinden geçtik. Haydi bakayım. Ve Gods on Fire. Devam. Şimdi geliyor bir tanesi. Yok, dört spin kala geliyor. Burada. Garanti geliyor. Ananı sikeyim. Gelmedi yalan hiç. <clears throat> Zahmet ettin. Zahmet ettin ya güzelim bin dokuz yüz. Olur hadi. Her spinde en az bir tane atacak mı? Yoksa bir spinde güzel bir tane verip bitirecek mi? bin lira daha. iki bin dokuz yüz elli. Aslında bu yeterli. Yeterli derken yetmez, bana yetmez tabii ki de bırakması için yeterli. Hep buralarda bırakır normalde beni. Bir de şurayı toplasa çok güzel olurdu. Burayı topla bari. Hiç toplar mı? Şerefsiz. Hiç sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Kasamız çok iyi yerde. on binin altına düşmeden back to back bir free spin.
Bir diamond daha. Diamond dediğim şey bonus oyunu. Bakmayın benim diamond elime. Yine hadi bu sefer sekiz bin altına düşmeden free spin. Az önce yediyi gördük. Ya erken konuştuk, içinden geçtik dedik, ayıp ettik galiba Dragon'a ya. Tamam, özür dileriz. Şimdi kırk spin var. Biraz matematik yapmamızın zamanı geldi. Ne yapsak? yüz elliye çıkarsak mı? yüz elliye çıkartırsak free spin'e girmezsek osururuz. Ayıp olur. Büyük ayıp olur. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. sekiz bin liradayken başladık free, yüz free spin'e. Şu anda üç bin üç yüz var. beş bin liralık bir ara ödeme yaptı. Ama bunun içerisinde free spin var. Onu unutmamak lazım. Devam. Hiç arttırmayacağım, azaltmayacağım. yüz lirayla başladık. yüz lirayla devam. Olacaksa böyle olacak. En azından bu videoluk. Başka bir videoda gaza gelip de arttırabiliriz. Onda problem yok. Burada şansımı biraz son saniyesine kadar kullanmak istiyorum. Önemli çünkü bu. Son on spin diyelim. Hadi aslanım, yaparsın sen onu. Yemedi. Aa. Lan son ikisini zorla attırdı ya, dedim herhalde geliyor. Arkadaşlar izlediğiniz için, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Ne yazık ki olmadı. Olsun, canımız sağ olsun. Bol şanslar. Bay bay.